Merhaba sayın seyircilerimiz ve F T K D T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bir Kutlu Doğum Özel Haber Bülteni programıyla daha alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam Efendimiz'e örnek alan bir hayat yaşamayı nasip etsin bize Rabbim. Bu haber bültenimiz için hazırladığımız video öncesinde bir kıssa paylaşacağım sizinle. Uzaklarda bir köyde kocası çocuğu doğmadan ölmüş tek başına yaşayan hamile bir kadın varmış. Kendisine arkadaş olması için dağda yaralı olarak bulduğu bir gelinciyi evinde beslemeye başlar. Gelincik kadının yanından bir an bile ayrılmaz. Her ne kadar evcil bir hayvan olmasa da oldukça uysallaşır. Birkaç ay sonra kadının çocuğu doğar. Tek başına tüm zorlukları göğüs germek ve yavrusuna bakmak zorundadır. Günler geçer ve kadın bir gün birkaç dakikalığına da olsa evden ayrılmak ve yavrusunu evde bırakmak zorundadır kalır. Gelincikle bebek evde yalnız kalmışlardır. Aradan biraz zaman geçer ve anne eve gelir. Gelinciği ve kanlı ağzını görür. Anne çıldırmışçasına gelinciğe saldırır ve oracık, oracıkta öldürür hayvanı. Tam o sırada içerideki odadan bir bebek sesi duyar. Anne odaya yönelir ve odada beşiği, beşiğin içindeki bebeği ve bebeğin yanında duran parçalanmış yılanı görür. Gelinciğin bebeği yılan, yılandan korumak için canını bile tehlikeye attığını anlar ve pişman olur anne. Ama anne artık çok geçtir. İnsanlardaki ön yargıyı parçalamak, atomu parçalamaktan çok daha zor. Yani ön yargılı bir insana gerçekleri anlatmak, kör bir insana renkleri tanıtmak kadar zordur. Ee, günümüz gençlerinin hayatlarından bir kesit izleyeceğiz. Sevgi ve barış, dini, İslam ile ilgili önyargılarını içeren bir video. Aileleri sadece parasını eksik etmeyerek ana, ana babalık sorumluluğunu yerine getirdiği sandıkları gençlerimizin maddi ihtiyaçları karşılandığı gibi manevi ihtiyaçları karşılanmadığı sürece olaylara ön yargı ile bakma hastalığına yakalanmaları izleyeceğiz. Ama sonunda küçükken ailesi tarafından dini eğitimi verilmiş çocuk, çocuğumuzun vesilesiyle kulluklar, kulluklarını hatırlayacaklar. Gençlerimizin beş yıl önceki hallerine dair görüntülere ulaştık, o görüntüleri izleyeceğiz.
Ey iman edenler! Eğer bir fasık size haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz. De sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Ay kızım, bu yeni çantam çok güzel değil mi ama?
Ben hiç beğenmedim, kusura bakma da.
iki bin on beş model olduğundan dolayı beğenmedim. Merhaba. Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç. Ay bir şeyler yiyelim mi? Ben, bugünlük bendensiniz kızlar.
Sonunda teklif ettin. Sıra çoktan beri sendeydi, Allah Allah ya.
Oruç değil misiniz? Yok ya, benim bu sıralar kolum çok ağrıyor.
Ben de mesaj bekleyeceğim diye sınavı kaçırmışım. Hep öyle oluyor ne yazık ki.
Ay kızlar, haberlerde Paris'teki teröristlerin siyah kıyafetli ve siyah çantalı olduğunu demişlerdi. Bu da acaba onlardan mı? Ay kızlar çanta.
Ceyda koş! Ya te temaslanma. Zaten iki bin on beş koleksiyondan değil miydi?
Herkes senin gibi sürekli yeni şeyler alamıyor ne yazık ki.
Ay doğru, evet.
Ay Hilal,
Sen hepimizden daha çok zenginsin. Sen niye hiç alışverişe çıkmıyorsun?
Ben sadece ihtiyacım olanları alıyorum. Gerisi israf.
Ay Ceyda, şu siyah kıyafetli adam sana doğru geliyor.
Ay bismillah.
Buyurun hanımefendi, çantanız.
Çok mersi ama sizin gibi adamlar yardım eder mi?
Bizim gibi adamlar.
Yani siyah kıyafetli, siyah çantalı adamlar.
Hanımefendi, Müslüman e, elinden ve dilinden diğer insanların güvende olduğu kişidir. Müslümandan zarar gelmez.
Tamam, çok mersi.
Nereye gidiyorsun?
Hoca bizi namaza çağırıyor, vakit geldi.
Ya yaşlanınca kılarız, daha çok genciz.
Yarına çıkacağım belli mi? Hem de en, en hayırlı namaz vaktinde kılmamdır.
O da doğru. Evet.
İyi tamam o zaman ben de geliyorum. Ben fikrimi söyledim yani. Ama burada outsider olarak kalmak istemem. Ya niye buraya geliyoruz ki? Ben fikrimi söylemiştim.
Günah.
Günah. Namaz vakti geldi.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Anne baba, bize peygamberimizi anlatabilir misiniz?
Hanım ben akşama kadar çalıştım ve yorgunum, sen anlatır mısın?
Oğlum abine sor, ben zaten yoruldum.
Git başında oyun oynuyorum. Git başında ben oyun oynuyorum.
Peki bana dinimi kim anlatacak?
Al oğlum, git bir şeyler al kendine.
Sadakallahü lazim. Muhammed, aile dersimiz zamanı geldi. Gel, kapat televizyonu, buraya gel.
Annen mutfaktan çıkasıya kadar geçenki dersimize bir bakalım. Geçenki dersimizde ne görmüştük? Hatırladın mı? O çocuğun kuşu ölmüştü. Evet, hatırladım baba, dinliyorum.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Kutlu doğum atmosferinde bir hayat yaşatsın Rabbim. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.